Ben Seni rezil aşağılık Utarmaz seni Tam bir hayal kırıklasın Sana güvendik Sen ne yaptın Matmazele göz diktin Efendim ama ben Sus aşağılık pislik Bir de utanmadan konuşuyor Kovuyorum seni Defol git Puh Irz düşmanı rezul Yazıklar olsun. Biz bu evde bir aile gibiydik. Batmazel. Sus hadsiz. Rezil adam. Adımı ağzına alma. Sen kimsin bana aşık olacak? Ha? Ha? Aynaya bak, aynaya bak. Sen git peçete gibi seni fırlatıp atarım ha. Hayır! Hayır!

Sen bizim telefonumuzu çalacaktın demek ki Biz de aptalız. Zaten elimiz armut topluyor. Senden hiç beklemezdim Altan abi. Ben de sizden şantaj yapmanızı beklemezdim küçük beyler. Efendim kalkar mısınız üzerimden? Galiba benim sakatlığımdan. Hırsızlık yapmalı. Sorucu. beter olaydın. Memo Bey, efendim lütfen o videoyu silin. Ya başlatma şimdi efendine ya. Hadi bizim uykumuz geldi. Git ikili hadi. Ama efendim... Tamam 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 susun. Susun efendim gidiyorum. Hadi. Memo sen dedelerini bitirdin mi? Bitirdim ya da bitirmedim. Ne olacak? Sen tersine mi kalktın bugün? Sana ne ya? Sen bak işine. Zaten canım sıkkın. Kime? Anne babama. Bir de o Kerem midir nedir? Gıcık oluyorum zaten. Of kafa yiyeceğim ya. Allah Allah. Bir an önce annemle şu herifin görüşmesini engellemem lazım. Kiminle görüşeceğine Melek anne karar verse. Çünkü onun hayatı değil mi? Yok ya. Sen de var ne gelişmeyi de varmış. Melek anne onun için arkadaşım diyor. Ne var bunda? Ya bırak. Ne arkadaşı ya? Onun dayımın bir lafı vardır. Erkek ve kadın ateş ve borut gibidir. Birleştiğin zaman bam! Yani sen diyorsun ki kadınla erkek arkadaş olamaz. Evet, olamaz. Olur be. Bey. Ne ya. Koş koş. Onur Bey, Mümtaz Bey. Dur Asuman, sakin ol. Ne oldu? Ciddiymiş Altan, ciddiymiş. Haberimiz var. Bize bir istifa mektubu yazmış. Evet işte her şey için teşekkür ederim. Ben sizin yanınızda kalamam artık demiş. Anlamadık. Gitmiş mi? Ay, bana da mektup yazmış. Asuma senden daha iyi şefaşçı olamaz. Yemeklerin enfes. Her zaman kendine güven. Karadeniz'in parlayan yıldızı Asuman. O kıyaslarına şef bozuntusuna sakın kendini ezdirme. Her zaman iyi dileklerim seninle sevgiler Altan. Bana da yazmış. Bana da? Ya sizleri de bana emanet etmiş. Allah Allah. Altan niye gider ki? Ya farkında olmadan acaba onu kıracak bir şey mi yaptık? Ne yapmış olabiliriz ki Onur? Bilmiyorum ama böyle gitmesi beni sinirlendirdi. Yıllardır beraberiz. Böyle mi veda edilir? Olmaz Altan böyle çekip gidecek biri değil. Bir terslik var. Çocuklar yoksa siz mi bir şey yaptınız? Yo, Bizim ne yapabiliriz ki dedi. Kılık kuyruk. Yok Altan abi yani. Biz Altan abiye ne yapalım? O bizim canımız yerimiz. Matmazel haberimiz var tamam. Ay. Uy. Ha bize iki satır yazmış. Sağ vasiyetini bırakmış. <laughs> çok iyi, çok güzel şeyler yazmış bu kaya. Beni istemişsiniz Onur Bey. Deniz, Altan gitmiş. Sizin haberiniz var mı? Altan Bey dün gece evden çıktı. çanta vardı efendim. Koyun altını almış. Eh Deniz ya, şimdi mi haber veriyorsunuz? Kusura bakmayın efendim, ben dönecek diye düşünemedim söylemeyi. Çekilebilirsin. Ay acaba benim yüzümden mi gitti? Tokat atınca be. Tokat mı? yani yok yani küçük bir anlaşmazlık oldu. Hani bir yanlış anlaşma oldu. O sebeple? Ne yanlış anlaması be? Senin yüzünden gitti. Hiç iyi şey davranmadın ona. Sen sanki çok mu iyi davranıyorsun ki ona. Geçen gün bahçe istedin. Zıkkım Kim dedi? O seni ilgilendirmez. O benimle Altan arasında. Hanımlar, sakin olun. Tartışmaya böyle lüzum yok. Aklına ne geliyorsa onu yazmış işte. <gülüyor> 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 Uf, Uf, Memo, ne yaptık biz? Altan abi çok korkuttuk. Bizim yüzümüzden gitti. Ulan kıl Ben nereden bileyim bu kadar ödülük olduğunu? Bence gidip her şeyi babama söyleyelim. Hayır, söyleyemeyiz. Neden? Şantaj yok. Yok. Tehdit yok. Yok. Kavga, gürültü? Yok. Canlarız şunu söyleyemeyiz, peki ne yapacağız? Madem kılık bizim yüzümüzden gitti, biz de onu geri getireceğiz. Nasıl? Süpersin kardeşim, efsane olmuş. Biz buraya 5000 TL ödül yazdık da, bizde o kadar para yok. Ya ne yapalım? Altına blok getirsinler de, sonrasını düşünürüz. Tamam. Aklındaki plan ne? Sen okulda bunlardan çoğaltabilir misin? Çoğaltırım. İnternete de koyarız. Bizim gazetenin web sitesine. İyi fikir. Ben şimdi okula gidiyorum. Sen okuldan sonra bizim mahalleye gelirsin. Operasyona başlarız, tamam Anlaştık. Eyvallah. E kanka hani antrenman yapacaktık? Maçımız var biliyorsun. Ya bırak şimdi maçı. Mert. Oğlum. Aşağı mahalleyle kader maçımız oğlum. Evet. Ya abi bırakın dedim ya maçı. Şimdi daha önemli bir meselemiz var. Hayat mevat meselesi. Hadi Can ya nerede kaldın? Can! Can! Getirdin mi kardeşim? Bu kim? Bizim kıl kuyruk evden kaçtı. Oğlum kazık kadar adam bu evden mi kaçar? Bize küstü. Onu bulmamız lazım. Bir de koyunu da. <laughs> Şimdi var ya yer yer dağılıyoruz tamam mı? Nereye bulursanız koyuyorsunuz camı, kapıya, pencereye, tabelalara, her yere koyuyorsunuz tamam mı? Tamam kanka o iş biz de hallederiz. verirsin? İnsanlık namına. Buyur. Can! Buradaki işimiz birlikte gidiyoruz, gel.